Bu arada şunu açtım. Burak'ın videosunu açtım galiba. Çünkü bak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Aynen. Bayağı korktum ya.
Yalan.
Başka şarkı o. Başka şarkı lan.
Tamam, o da Yeliz'in şarkısı.
Ee?
Geliyor değil mi ekrana?
Şarkı kodusu mu var videoda? Tabii ki söyleyeceğim.
Üş.
Sen Armağan'sın, tamam mı? Ben de İlyas'ım.
Ben Armağan olamam.
Chat'i küçülteyim bakayım.
Zinet Salih ol.
<laughs> Ya da şey, İrem Derici'nin babası mıydı o?
Tamam, sen Zinet'sin.
Hulusi Derici miydi? Başka bir reklamcı vardı orada.
O hayır, o X Factor. Oh. O şarkıcı kızın adı neydi? Asiye miydi?
Ses. Ha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. E, siz sesi duymadınız mı? Yo, duyuyorsunuz. Fullleyeyim mi? Korkuyorum ama.
O ne lan?
Ha, full şu an.
İsim?
Ha, bak sonradan yükseliyor.
E, star olmak için çok böyle gevşek gevşek konuşmuyor musun?
Ben bugün kendi bestemi seslendireceğim.
Evet. Önce dersin ki efendim.
Ya Mesut gerçekten çok müthiş bir insan yani. Kesin bunu dediğim için dalga geçecek ama e, Berkcanların şey videosuna gittiğimizde, Lil Kadın daha doğrusu, orada tanışma fırsatı bulduk. Çok konuşamadık ama iyiydi yani.
Benim bir bestem var. Müsaade edin.
Ya yavrularım, bebeklerim yani.
Ben de onu buyurayım.
Bir dakika, o zaman şöyle bir sıkıntımız var. Tamam, şuradan kısmışım ben, özür dilerim.
Öyle gevrek gevrek.
Ha, tamam. Ben küfür etmedim. Ne güzel anlaşıyoruz değil mi? Şimdi şuradan hemen evet.
Risk.
Risk alacağım diyorsun. E söyle o zaman. Görün hadi hadi.
Söylüyorum.
Otuz böyle geceye kal yoksa kokun mu? Sarf ettiğim o sözler inerken sahile. Gece sinsi bir duman iler iler uçurumla atlar ve besler. O ayak sivri sivri seni yaptı.
Osman da oradan onaylıyor.
Eko ne Eko?
Çok iyi ses falan filan diye.
Ver ver ulan besler ulan besler.
Eko videoda ya!
Canın Keto T V istiyor mu, vereyim mi yoksa ne yapacağını biliyor musun?
Sen bir Keto T V ver, girelim.
Veriyorum. K H T V T V.
Bugün burada masa başında sizlerin karşısında bulunmaktayız. Önümüzde birer tane tahta, birer tane de gazlı kalem var. Bunların burada durma maksadı ne peki? Birbirimiz için hazırladığımız soruları soracağız ve cevaplarını karşı taraftan duymak isteyeceğiz. Kimin birbirini ne kadar tanıdığını işte şimdi göreceğiz.
Hey hey.
Ben bir cezası olsun. Ben uçaktan atlarım mesela.
Ya a**ına koyayım, iki soru bilemedin diye uçaktan mı atlayacaksın ya?
<laughs> Uçaktan atlamak istiyorum.
Senin nasıl bir ceza eşiğin var ya?
<laughs> Uçaktan atlamak istiyorum.
Allah'ım nasıl bilemem Mesut'un kapuska sevdiğini.
Ne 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 bir daha yap.
Sana da mı şakayı ikinci kez yapmak zorunda kalacağım? Bu adama dönüştün mü?
Ya sen şey diyorsun. Aa, senden ikinci kez aynı şakayı yapmanı isteyen Enes Batur'a döndüm. Bana birisi kart Enes Batur yazmış sözlükte.
Kart derken? Aa, <laughs> yıllanmış Enes Batur.
Evet, s**erim belanı senin ha.
<laughs> Oha, bu kadar ağır bir hakaret etmedim sana be.
Ama hayır yani. Abi mesela ceza konusunda geçici dövme yaptırdım falan filan diyenler için Beyaz Şov dövmesi nasıl göstereyim koyayım?
Her yerde dövmeyi böyle gösteriyor. Geçen
Ayağımı çevireceğim.
Geçen Boğaziçi Üniversitesi'nde çok tatlı A plus bir söyleşiye katıldık. Orada da çocuğun biri ayağınızdaki dövme gerçek mi dedi. Böyle gösterdi. Eser, Eser'in şovunda da böyle gösterdin.
Peki nasıl göstereceğim?
Senin acaba bir frontal hantallığın mı var? Niye baca yani arkanı dönüp göstersen görecekler de.
Aşko şu aşamada otururken ben ayak, ayağımı nasıl göstereceğim başka?
Ayağa kalk ya.
Baba ayağa kalkacak durumum yok. Görmedik mi Burak? Ya Burak mı geçiyorsun amına koyayım ya?
Yine acındırma paketi. Ayağa kalkacak durumum yok. Bacaklar tut.
Bu acındırma paketi nereden çıktı ya?
Sen.
Gerçekten içten bir şey ya. Ertan gülme koyayım ya. Hakikaten gülme ya.
Peki bir şey diyeceğim. İrem Sak ne durumda?
İrem bak ikidir seninle buluşacağız. Buluşamıyoruz ama bu videodan sonra buluşuyoruz. Teşvikiye Federal. Sağ taraf prizli yer, iPad'imi takacağım. Manita yapmışsın.
Hayır.
Hayır yaptın. Hayır alenen söyle.
Hayır. Yapmadım henüz.
Abicim yenge bu videoyu izleyecek.
Ama hayır. <laughs> Bir dakika, manita yapmak değil bu. Ama beraber vakit geçirmekten keyif aldığım bir arkadaş var.
Benim yok.
<laughs>
Ne yapayım?
Benim mi?
Benim mi? Baba ne diyorsun? Neden beni zan altında?
Hayır.
Ben gacıcı değilim. İmajımı toparlamaya çalışıyorum. Senin yok.
Sakin ol. Benim hala hayatımda tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Gacı kelimesi Roman
Peki.
Eko önce abone
kardeşlerimizin
Kültürüne ait
ol, abone.
Roman kültürüne ait, nasıl paraya mangır argoda, paraya sipali deniyorsa biz de aynı şekilde gacı kelimesini e, aynen öyle, hiçbir kötü maksadımız yok.
kadın kelimesinin yerine kullanıyoruz.
Kötü maksadımız varmış gibi davrananları. Boğaziçi Üniversitesi söyleşisi nasıl geçti? Ben niye sana soruyorum? Ben de oradaydım. Niye sen bana sormuyorsun hiç?
Abbas Güçlü ile genç bakış gibiydi. Çok tatlıydı.
Çok güzeldi ya. Mesela Boğaziçi...
Ama yine bir tane tip çıktı biliyor musun? Şişme montlu, headsetli, uzun saçlı.
Açacağım artık, açacağım yani. Eko benim arkadaşım, ondan soralım.
Ya bir dakika, ha, bir dakika şimdi siz... <laughs> Hayır yani. Bak bizim yönetim ve liderlikle nasıl bir alakamız olabilir?
Artık geçin ya.
Bir kere ben Karslıyım.
Ben de İzmitliyim.
Şimdi bütün...
Bak hala
Hayır bütün bunu izleyen hemşerilerim...
Ama ikimiz de gurur duyuyoruz.
geçmediler mi? Ne zaman geçiyorlar?
Bak bütün bunu izleyen hemşerilerim beni şimdi çok iyi anlayacaklar.
Oha anca burada geçiyorlar.
Kars'ı istersek canımız kadar sevelim.
İleri alayım mı?
Karslı her insan günün birinde batmaya mahkumdur.
Neden?
Babam Karslı zamanında battı. Amcam Karslı zamanında battı. Ben Karslıyım. Daha batacağım.
Almayayım tamam. Almıyorum.
<laughs>
Çünkü Karslı adam ticaret yaptığını batmadan anlayamaz. Bizim mesela zamanında işlerimiz birden çok iyi giderken Genius babam ne dedi biliyor musun?
Ben bir kum ocağı açayım en iyisi.
Kum ocağı ne koyayım ya?
Ya Allah'ın kumunu nasıl, ne kadar satabileceğine inanıyorsun ki sen yani? Ne olacağız yani?
Bir şey diyeceğim. Babam bayağı beachlerden kum çalıp satıyor muydu?
Ha aynen, benim babam şey maça kızına falan kum indiriyordu.
Momo beach'e falan.
Ya Momo'dan bardak bardak çalıyordu.
Bana kum verin. Bu arada Turgay Baba Özcan Şov yardımıyla buradan çıktı. Dedi.
Şu an WhatsApp'tan Burak mesaj atıyor. Ee, abi sabit durmadığınız için tam olarak oradan çıkamıyor gibi oluyor ama istiyorsanız ben başka bir şey deneyeyim.
Abi frame frame çok zorladı, o yüzden cumartesine yetişemeyecek falan filan. O yüzden sadece babanın görseli olacak.
Ay, abi frame frame zorladığı için ben şu an bir de zorlaya gitmem lazım. Kız arkadaşım benim e, Paris'e gidiyor bir iş görüşmesi için ve şu an ağzıma sıçmak üzere. Ne olursunuz beni azat eder misiniz?
Aa biz bu arada bu video yayınlandığında Elazığ'da falan mı olacağız?
Ya, ya ses açık.
Evet. Olmayacakmışız.
Evet, tam, evet. Interstellar. Er, biz Erzurum'da olacağız.
Ha, Erzurum'da olacağız.
Bir dakika dur o zaman sevgili Mert Vidinli bizi Erzurum'a kaymaya davet etti.
Tamam.
<laughs> Hayır, her şeye rağmen ne olursa olsun her videoda zikrediyorum. Ben mutlu olmak istiyorum.
Bak inşallah olursun ama benim fikrimi soruyorsan mutluluk sana yakışmıyor.
Oğlum niye kalpten bir şey söylemiyorsun ya? Elimi niye tutuyorsun?
Şu videoyu bir halledelim mi, sonra konuşalım bunları özelde.
Tamam. Tamam.
Nerede soruların?
Benim değil, hiçbirimizin soruları yok Ertan.
Nerede? Kapı çalıyor.
Bu saatte hangi yavşak kapıyı çalar?
Bu saatte kim ola ki? Genelde ofisimize bu saatte gelen giden kimse olmaz.
Ne?
Allah Allah. Kim acaba?
Şey gibi ya.
Aleykümselam.
Kimmiş Mesut?
Hani Atakanlar, Fatih falan böyle şey Vine çekerken şey yapıyordu ya. Bacağın kopsun. Aa bacağım koptu falan, onun gibi böyle.
Bilmem, bir kutu geldi.
Smart T V mi söyledin?
<laughs> Bakışım.
Onu masaya alabilir miyiz ya Osman?
Ucundan bir tutuver.
Osman sen de var ya tam Samsung Curve T V'yi bağlamaya gelen tip var ha. Ama. Bana doğum günü hediyesi mi?
Senin daha doğum gününe var ya.
Benim doğum günüm on yedi Nisan. Dir, gacı unboxing.
Bir maket bıçağı.
Aa koltuk gelmiş.
Var mı bir şey ya? Dur bakayım. Ne bu, sen bir şey falan mı söyledin?
Ben yemek söyledim de bu kolide dürüm getirmezler herhalde.
<laughs>
Yalnız kutuya zarar vermeyelim. Geri alacağım.
Ama bir şey diyeyim, Osman'ın teknik servisi taklidi ama öyle taklidi ya.
Osman harbi senin Teknosa çalışanın taklidin bitsin artık be baba.
Sen var ya, iğrençsin ya.
Bu ne bu ne?
Harbiden
Nasıl ya?
Soruları getirdim.
koltuk sandım ya.
Ne sorusu?
Ahiret sorusu Ali. Bunlar koyayım.
Molla mı?
<laughs> Harbiden sandım ki koltuk yani.
Uç buradan. Ne var?
Soruları mı getirdin abi?
Soruları getirdim abi.
Ya çok zahmet ettin. Ta kağıthaneden geldin ya.
Sen Bakırköy dokuzuncu noteri misin lan? Seni kim kargoladı?
Allah razı olsun senden.
Öpüyorum sizi.
Nereden?
Senin niye ayakkabıların yok?
Bir şey diyeceğim. Sende de...
Git hadi git.
Kadir'in peki hep böyle dilsiz gibi şey yapması.
Buram ağrıdı lan.
Kadir'in sesçi olmasın.
Evet bir yandan. Aa! Hiç duydun mu sesi? Ha, duydun mu zilin sesini?
Hangi?
Ya amanın. Hangi?
<coughs> Bir dur hangi soru kim? Tamam.
Çünkü biz mesela sen nasıl diyorsan ben bir ilişki yaparsam bütün alameti farikamız alt üst olabilir ki göt veren sen ilişki yaptın şu an.
Ya saçmalamayın.
Yapmadım daha, yapmadım.
Korona morona yok.
Yapacaksın.
Yapacağım.
Ve ben seninle o iki, aynı mekanda ikinci kez pişti olduğumda sen acayip derecede mutluydun.
Bana oluyor öyle arada.
Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir mutluluğa lanet edersem
<laughs> Mo.
bak kaç.
Mo.
Doğduğun topraklara kaç.
Yo.
Seni nerede olursan ol bulurum.
Ve mutsuz ederim.
Ve bak asıl mevzu ne biliyor musun? Biz seninle abi kardeşiz. Her şeyden öte. Sen mutlu olurken benim evde ikili yastıkta mutsuz bir şekilde yatmam hiç içine siniyor mu?
Kur'an evliya çarpsın umurumda olmaz.
<laughs>
İşte bak sen böyle bir insansın.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arada şunların gelmesi çok komik ya.
Şimdi ilk sorunu soruyorum.
Evet.
YouTube'u ne kadar seviyorum?
Puanlama mı yoksa
Hayır. Tam net cevap istiyorum.
ee, sen benim yerime ben senin yerine?
Hayır.
Hayır ben senin cevabını yazmıyor muyum şu an?
Bu sorunun bir tane cevabı var. Tamam mı? Sen de o cevabı tahmin etmeye çalışıyorsun. Tamam mı?
Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Dur baştan anlat.
Baba mı geçiyorsun ya?
Hayır bir dakika dur. Philadelphia filmi altı yaşındaki bir çocuğun anlayabileceği şekilde anlat.
Ya Philadelphia filminin makarasını s**eyim ya.
<laughs> Dur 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 dur.
Ben sana bir soru soracağım. <clears throat> Tamam mı? Bak mesela soru bu. Bu kaçtır? Kaç bu?
Bir dakika dur.
Sorumuz şu mesela. Bu kaçtır?
Aşkım bir dakika dur.
Abi çok basit anlatıyorum.
Dur dur. Bir dakika dur.
Beni bölme. Bu kaç?
Üç.
üç değil mi? üç olduğunu düşünüyorsun ya, üç yazacaksın. Cevap üç olduğu için ben de buraya üç yazacağım.
Tamam bir tanem.
En son karşılaştırdığımızda sonuçların aynı olması lazım.
Tamam bak bu matematiksel terimsel bir şey.
Aşkım bir tane.
Sen diyorsun ki YouTube'u ne kadar seviyorum.
Bu da benim soruş tarzım.
Tamam ben Mesut'un YouTube'u ne kadar sevdiğini mi?
Evet, evet, evet Mesut'un sevdiğini ya.
A- Yazıyorum o zaman. Yazdım.
Dur ben daha yazmadım.
Osman.
Hayır ya, ben kabul etmiyorum.
Ne yazıyor oraya? Küfür yazıyor.
Yo. Hadi. üç, iki, bir.
üç, iki, zir.
Hiç mi? Koyayım seni.
Sen hiç sevmiyorsun YouTube'u.
Bir kuşun kanat çırpmayı sevdiği kadar seviyorum.
İyi bir şey söylüyorsun. yirmi dokuzuncu otuzuncu videomuz. Senin YouTube'u sevdiğini bu insanlar hiçbir zaman algılayamadı ki.
Ben sevdiğimi niye belli etmem biliyor musun?
Anne.
Çünkü çocukluktan
Hayır, niye?
Ha? Sütlü mü? Tamam. Teşekkür ederim ama bunun üstünde ne var?
Bu olmaz. Üstüne bir şey yazmayan bir bardak getir.
Hep şöyle bir korkum vardı.
Reklam yapmayalım beleşten. Ses full full.
Seversem gider mi acaba diye düşünmekten hiç sevdiğimi belli edemedim. Ama şu an göğsümü gere gere söyleyebiliyorum ki bu mecrayı seviyorum. Git
O neydi?
Ee, okuyacağım
Ekolu bir...
me kal ne
abonelikleri.
Kal ne olur.
olur, gitme yalan söyledim.
Gitme kan. Kaan söyledim dedim ya.
<clears throat> bir sıfır.
Hmm. Nasıl kızlardan hoşlanıyorum?
Kaç tane fiziksel özellik mi yoksa ruhani olarak mı? Kulvar belirt hemen pat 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 yazayım.
Em, fiziksel.
Nefes alsın yeter.
Kalk abi.
Ya Rıdvan abi Allah aşkına ya.
<laughs> Oğlum.
Ya hadi git abi ya. Git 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 git.
Şey çok iyi ya.
Ben niye Fransız ya?
üç, iki, bir.
Efektler. Esmer siyah saçlı.
Bakayım.
Esmer siyah saçlı.
Aynı yazmış.
Esmer siyah saçlı. Ben bildim mi?
<laughs>
Hayır ya. Ben de seninkini tahmin ediyorum ya. Herif bana huzur evinde ziyaret ettiğim dedem muamelesi yapma zürriyetine ha. Allah Allah abi ben onunkini tahmin etmeyecek miydim? Ben soruyorum a**ım sorusunu. Ben neye cevap vereceğim?
Evet, teşekkür ederim.
Hey Allah'ım ya.
Şunun üstüne koysana.
Abi anlamadım oyunu ya.
Sağ ol annem. <laughs> Anlamadı gerçekten, anlamadı.
Üçüncü soru.
Ben de böyleyim, anlamıyorum bazen.
Mesut, Mesut, mesela senin bu dediğin şey bana mı ait? Bilemedim.
<laughs>
Soruyorsun. Bak şimdi sen soruyorsun.
Tamam iki sıfır sayılır. O zaman bunu da kendi halimde
Bak baba bir şey diyeceğim.
Başta nasıl kızlardan hoşlanıyorum diye kendi söyledi ya.
Baba bir şey diyeceğim. Mesela şimdi bana soru soracaksın ya. Kendi doğrularımı mı söyleyeceğim? Bana onu söyle.
<laughs> Bak şimdi. Sana, bu Philadelphia filmi falan da değil. Sana bunu <laughs> ya kayıp <laughs> kayıp balık Nemo falan gibi anlatmak lazım.
İbne ne bu? Şey mi? Şey mi? Green Mile mı?
Bak şimdi o YouTube'da hani mesela izlediğin şey rakamları öğreniyorum videoları falan var ya.
Ya ses açık. Allah'ım sen bana yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bak görüyorsun. Bak. Yavrucuklarım, kuzucuklarım, bebeklerim benim. Bak. Bak gördün mü aşkım? Ha. Onu gördün aşkım, tamam. Sen biraz kendi sesini açmaya ne dersin? Bak aşkım. Bak full. Gördün mü bebeğim? Yayında da full. Heh aşkım, anladın? Ha? Biraz sen kendi sesini aç. Tamam.
Ya sana öyle anlatacağım.
O B S'e de açık.
Abi bak bu bir
Açık. Oh. Google'ın sesi de full. Full full full.
tahta, soru soracağım
Hı. Tamam aşkım. Ay yerim sizi. <laughs>
sana. Hadi cevapla sana. Oo! It's pink. <gasps> Oh! Two! İki!
Benim kardeşim izliyor bu videoları ya.
Sana böyle mi yapmak lazım?
Niye tepeye baktın?
<laughs>
Ha? Niye tepeye baktın?
Sana tepeden bakmak istedim gülüm. Hoşuna gitmedi mi?
Gitme amına koyayım. Ne oldu? Konuksuz video ha? Ee, şimdi siz bana bir soru soracaksınız ya.
<laughs>
Evet. Benim vereceğim cevabı tahmin etmem gerekiyor.
Senin vereceğin.
Hala anlamadı ya.
Senin cebine Tamam sakin ol, sor bana.
Tamam.
Senin vereceğin cevabı ben buraya işaretliyorum şimdi.
Tamam. Soruyorum. Hazır mısın?
Lan Feyiz.
Babamın burcu ne? Biraz babamı değerlendir istiyorsan.
İki tane burç yazacağım.
Tamam.
İkisinden biri.
Tamam. Hangileri?
Hazırım. Üç.
Görmek istiyorum.
Tamam beraber açalım.
Ta- hayır ama neden onu onları dediğini ben soracağım sana. Akrep ve kova. Neden? Neden akrep, neden kova?
Neden? Kova, kova tehlikelidir abi.
Max Raven bence de sağırlar.
Kadında da erkekte de ama kadında daha tehlikelidir.
Trollüyorlar şu an.
Beş sene önce anlatacağım bir gün. Akrep de, akrebin hem erkeği hem kadını yok etmeye odaklıdır. Kincidir ve sevdikleri için her şeyi yapar.
Benim babam Can Kanır mı lan a**ına koyayım? Ad normal baba işte.
Senin baban Can Kanır'sa hoşlandığı kadın da Sara Kanır'dır. Oğlu da Can Kanır'dır. Şey, ee, bir dakika. Ne baban ne burcu?
Çok iyi video.
Ne burcu? Bilmişim işte bak.
Kova.
Bilmişim.
Helal.
Ne gülüyorsun ya?
Ben babamın kova olduğunu nereden öğrendim biliyor musunuz? Çocukken bu Nokia'nın eski telefonları vardı ya, otuz üç ondan bir çalıyorsa hangisi oluyor?
Yayınlar devam ke.
elli bir on. altmış bir on.
O bilmiyorum. Ya neyse.
Bak oradan da hemen şey veriyor.
He.
E iki yüz elli mi?
E iki yüz
Yani <laughs> yani E iki yüz elli ne mi?
<laughs>
E iki yüz elli B M W değil miydi lan?
E iki yüz elli Mercedes amına. O zaman babamı şey diye uyandırıyordu alarmı. Günaydın kova. Babam da baya günaydın kova, günaydın kova diyor.
Nasıl be?
Ba şey yapıyor. Ha babam da şey diyordu. Biraz sessiz ol kahpe.
Benim babamın alarmını size açayım mı bak? Oğlum nasıl bulacağım onu ya? Şey var ya. Rest in peace. O vardı ya, hatırlıyor musunuz? <laughs> Su kaynama sesi mi? <clears throat> Abi bir şey diyeceğim. Camı kapatacağım. Bakayım mutlu olacak mısınız? Aynen Keko müziğiydi. D J Kantik mi bilmiyorum. <laughs> Ama Rest in Peace dediğine eminim ya. Buradan after aynen. Şimdi gitti mi yavrucuklarım ses?
Susturuyordu. Oradan biliyorum.
<laughs> Senin baban bunu yapar.
Babam bir, babam bir Nokia elli bir ona kahpe demiştir bu dünyada. Bir de navigasyonun sesine. Bir gün biz sete giderken Garipçe köyünde kaybolduk.
Mis belalım.
Babamın da altında dört çarpı dört bir araba vardı. Ya böyle navigasyon seni çok saçma sapan çamurlu bir yola sokuyor. Babam dışarıdan yola baktı. Böyle kafayı salladı. Baba dedim buradan gösteriyor navigasyon da buradan araba geçmez ki dedim. Çamur bu yol falan. Babam böyle yaptı.
Amına bile koyar.
dört saniye sonra çamura saplandık. Araba kaldı böyle. İndi bana bağırıyor.
O kahpeyi konuşturma diye sana kaç kere dedim amına koyayım. Çamur lan burası. Araba çamurdan geçer mi amına koyayım?
Sonra yolda kimi gördük? Dizimizin yapımcısını. Otostop çektik, bizi arabaya aldı. Adam dünyanın en mutasip adamlarından biri. Küfürle, kafirle hiçbir alakası yok. Düzgün bir adam. Arabaya biner binmez böyle yaptı adama.
Ya ya bu çamur mamur bu nasıl bir yere getirmişsiniz bizi? Ya ha lan.
Baba anısı da anlatıldığına göre video üç milyonu geçsin.
Instagram editlesin, numaracı kanzara paylaşsın. Demek ki babanın burcunu bildim.
Şimdi evet.
Evet. Şimdi ben sana soru soracağım.
Aynen. Heh.
Kitabımı ne zaman çıkarttım? Tam tarih.
Tam tarih.
Evet, tam tarih. Ve bu benim için çok önemli bir tarih. Gerçekten çok önemli bir tarih. Osman niye her gerçekten dedikten sonra <laughs> yapıyorsun koyayım ya?
Osman seni trollüyor oradan abi.
Şimdi yılını, sadece yılını söylesem.
Ay, yılı önemli değil biliyor musun? Bana sadece ay ve tarihi versen yeter.
Nasıl ya?
Gerçekten benim için çok önemli bir tarih.
Abi nereden bileyim ben inkılap mıyım ya?
Ve bu benim ve bu benim gerçekten ee, ısrarla seçtiğim ya da yayın evinin ısrarla seçtiği bir tarih değildi. Yeni kitapların çıkacağı bir döneme denk geldi. Şaka gibi.
Şöyle bir şey demek istiyorum ben.
Bakayım.
yedi yedi iki bin on yedi.
yedi yedi iki bin on yedi ne?
Neden biliyor musun?
Ya tamam.
Yayın evinin de seçtiği bir tarih değil falan dedin ya. Ben herhalde yediye denk geldi her şey dedim. iki bin on yedi yılında çıktığını da biliyordum.
Benim için çok önemli bir tarih dedim sana.
Ya doğum günü.
iki bin on... Ya hadi lan.
<laughs> Neydi bu?
iki bin on yedi abi iki bin on yedi on altı Ekim on altı Ekim tarihi iki bin on dörtte Ali Biçim Show'un bittiği gece.
Hmm.
Ve bundan üç yıl sonra yayın evi aynı tarihte benim kitabımı çıkartıyor ve bu bilinçli değil. O yüzden benim için kitabın çıktığı tarih çok önemli.
Hala.
Tamam, devam.
Hala, hala iki bir.
Devam devam. Ben soruyorum şimdi.
Sen soruyorsun.
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi senin için de çok önemli bir sorun var. Bu da benim için çok önemli bir tarih. T V sekizin ilk dizisi Home Office hangi yılda yayınlanmıştır? Ekran hayatına yalnızca üç hafta devam edebilen Home Office benim de içinde yer aldığım bir televizyon dizisiydi. Televizyon dizisi demeye de bin şahit istiyor. üç bölüm ne ya?
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki.
Home office.
Ha, bok ye.
iki bin on beş.
<laughs>
iki bin on dört.
Nasıl iki bin on dört lan?
iki bin on dört lan.
iki bin on dördün hangi ayı?
Hatırlamıyorum.
Sen ben iki bin on dörtte program sunarken senin dizin yayında değildi.
Yayına girdi. Senin programın kalktı, benim dizim yayına girdi.
Home office yazmış.
Ben benim programım T V sekizde mi yayınlanıyordu?
Ne fark eder lan? Denk geldi tarihsel olarak yani. Sen gittin, boşluğunu ben doldurdum demiyorum.
Hayır, Ekim'de, Eylül, Kasım, Aralık. O Kasım ya da Aralık'ta mı girdi senin dizin?
Evet.
Sen nasıl tam tarihini bilmiyorsun?
Ne bileyim.
Bakarım şimdi internetten.
Bak.
Home Office yazar mısın Osman? Home Office yaz sadece. Home Office T V sekiz.
Home office ama home değil. Home office.
Aynen, direkt Home Office.
Ay, çok iyi şaka. Aynen. üç bölüm çok bayağı iyiydik ya. Ona koyayım. Takside girmeye yeltenemedik bile.
üç bölüm yine
üç bölüm ne ya?
yirmi beş Aralık iki bin on dört.
Bam!
Olan beş.
bir de kaldırılmış.
Yani üç hafta öncesine git, o zaman da yayına girmişti işte.
Kasım. Tamam, Kasım, Aralık, okey.
Heh.
Tamam, ben yine yakın tarih bilmişim abi.
Ne fark eder baba? Kaybetti.
Senin gibi sıfır yedi sıfır yedi diye götümden atmadım yani.
üç bir. Sor.
Geçirdiğim en saçma gece.
Geçirdiğin en saçma gece.
Evet.
Tarih olarak mı? Şu olay olarak söylüyorum.
Olay olarak.
Tamam. Ne? Leyla ile Mecnun yayından kalkması ne ya?
Hayır lan, uyuyakaldım. Yakın zaman halbuki ya.
Leyla Mecnun nerede yazıyorum diyorum.
Uyuyakaldım ya oğlum.
Abi cezaevine girdiği gece uyuyakaldığı geceden daha önemsiz olabilir mi ya?
Girdiği gece değil.
Da girecektin yani.
Gir, girecektim de yani o gece. Bu gece, bu gece bir başka gece. Yaşın yetmez.
C S G O gireceğim aynen.
Seni T R T birin ofisinde.
<laughs> Ya senin için uyuyakaldığın gece gerçekten bu anından daha mı garip?
Uyuyakaldığım gece. Yani uyuyakaldığım gece çok sevdiğim ve çok hoşlandığım bir e, arkadaşımın, kız arkadaşımın e, bir mekanda otururken başka insanların sözlü çok tatlı tacizlerine uğrayarak mekan değiştirdikten sonra kendi aramızdaki muhabbet çok saçma bir yere evrildi.
Sonra bitirelim. Nasıl uyuyakaldın?
Ben de e, Mesut abla çok iyi bilir. Çok saçma muhabbetler dinlediğimde sistemi kapatırım. Ben aynı Christopher Nolan, David Nolan kardeşler gibi çok ciddi bir uykusuzluk problemi yaşıyorum. <laughs> Burak gülme, yaşıyorum çünkü.
Uykusuzluğu kimlere mal ediyor görüyorsun değil mi?
Hayır, ben de kendileri gibi yani. Belli bir yerden sonra sistemi kapattım. Gece iki kırk beş zamanında garson kardeş geldi. Beni kolumdan sirkerek dedi ki Ali Bey bir, Ali Bey iki, Ali Bey üç artık kapatıyoruz. Kalktığımda mekanda ellilik bira bardakları ovalanıyordu. E, masalar siliniyordu ve karşımda hoşlandığım kız artık yoktu. Kendisi beni uyandırmaya çalışmış eterle, morfinle. Fakat ben uyanmamışım. Peki garson kardeşler, siz uyandırmaya çalıştınız mı? Evet Ali Bey, biz de sizi uyandırmaya, hatta yatırıp Çalıştık fakat oralı olmadınız. Sadece sevgili mekanın garson kardeşlerimiz dedi ki Ali Bey dedi, arada dedi uyandığınızda çok saçma bir ses çıkartıyordunuz. Ne dedim, kendileri dedi.
<laughs>
Dedim o bir saçma ses değil, o bir e, bizim walkie talkie, o bizim frekansımız, bunu hiçbir zaman unutmayalım. O yüzden o benim çok geçirdiğim en saçma gecelerden bir tanesiydi. Bir yandan ismini vermediğim arkadaşıma da sitem ediyorum. Yani beni niye orada bırakıyorsun öyle? Ya yatırselerdi?
Harbiden ya.
Kars'ta oturduğum mahallenin adı neydi?
Teşekkür ederim.
Senin de benle yan yana geldiğin, saatler geçirdiğimiz mahalle.
Okuyacağım donate'leri, abonelikleri. Az kaldı.
Yusuf Paşa. Ne? Eski sosyete mahallesi yazmış ya.
Aa niye? Çünkü bir tane Karslı abiyle oturduğumuzda sen o mahalleyi söylediğinde siz eski sosyetedensiniz falan filan.
Bak tanımadığı bir tane Karslı abinin lafına itimat ediyor. Ben videoda belki yüz kere dedim ki burası Yusuf Paşa mahallesi. Bir kere dinlemedin mi beni amına koyayım?
Tamam da senin babanın e, orada Kars'ta ner, işte nerelisin vesaire falan filan dediğinde sen de mahallenin ismini söyledin. Ha siz eski sosyetiklerdensiniz dedi. O yüzden benim aklımda eski sosyete mahallesi diye kaldı.
Nasıl bir çözüm istiyor ki şu an?
<laughs>
Ama doğru bir şey.
Abicim bana gelişi bu amına koyayım.
Ağır milli eğitim.
Yok yok böyle bir cevap kabul etmiyorum.
Se videonun sesi kısık arkadaşlar. Bana da kısık geliyor ama duyun yani.
Ben soruyorum şimdi.
Yine bilemedi. Kaç kaç oldu şu an?
Dört. Geliyor sorun.
Gelsin.
Sevgilisi olan birinden hoşlandım mı?
Ne zaman?
Every time.
Yani yazmama gerek var mı ya? Sihirli kelimeleri söyleyince zaten açılacak.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet yazdın mı?
Halk bile yazmıştır şu an çoktan buraya.
<laughs>
Belki YouTube kendisi otomatik yazmıştır.
Hayır bir şey diyeceğim. Nereden biliyorsun?
İlla ki yapmışsındır sen, kansızın birisin.
Bir, hayır bunun kansızlıkla alakası yok. Sen hiç mi sevgilisi olan birinden hoşlanmadın?
Hayır. Kazandım.
Tamam dur, ben senden o zaman şöyle bir şey istiyorum.
Heh.
Son soru.
Bilen kazansın.
Bilen kazansın.
Abi ya hadi artık ya.
Hadi hadi hadi. Son soru bilen kazansın.
Hep böyle yapıyor ya.
Hadi hadi ne olur ne olur.
Yok istemiyorum ya.
Sevgili izleyiciler ne olur ya.
Bak şöyle bir şey yapalım. Biz bir soru soralım size.
Aynen.
Bilen kazansın. Cem Yılmaz'ın oynadığı film sayısı kaçtır?
Oynadığı.
Oynadı. Ufacık da olsa, F G R da olsa oynadığı film sayısı kaçtır?
Birbirleri hakkında değil mi ama neyse.
Öyle bir film var. F G R oldu.
Reklam filmleri de dahil.
Ha.
Hayır be.
<laughs>
Son beş saniye.
Bir dakika.
Tamam ben ben yazdım. <clears throat>
Hayır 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 hayır.
Son iki.
iki bir.
Hayır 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 hayır.
No more bet.
Bitti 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 bitti.
Dur dur. Hayır bir dakika dur. Dur dur.
No more bets please, thank you. No more bet.
Tamam hayır. Ta
Hayır.
No var ben.
Hayır ya.
Ağzına girdi beni s**tin ha.
<laughs>
Pamuk Prenses yedicesi. Bir dakika dur.
Hayır bitti artık ya, bakamaz.
Tamam bitti bitti tamam bitti. Bitti. Sikim bitti tamam.
Rakam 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 rakam. Rakam, son bir rakam yaz buraya hemen.
Dur görüyorum şimdi.
Hemen <laughs> hemen bir rakam yaz.
Buraya böyle bir şey ee, ışınları.
No more bets.
Al bak gidiyor X ışınları.
<laughs>
Uuu.
Tamam.
Rakam yaz rakam.
Tamam rakam ver kalemimi. Yaz.
Yazdım. üç, iki, bir. on dokuz.
Oo işte.
Oho! Ne ya, hiçbir şey değişmedi. Zaten ben kazanmıştım.
Ben o yirmi altıyı sayarım.
<laughs>
Bunu da burada var ya. Bunu var ya sallandırırım burada.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Değişen bir şey yok ki. Ben kazanmıştım. Yine ben kazandım.
Bunlar uydurduğun rakam.
Kendi hakkımı yine ben aldım.
Gerçek bir Cem Yılmaz hayranıysan sayarsın. Gel sayalım lan.
Say lan. on beş tane say.
on beş tane mi?
Aynen.
Saymayınız.
Say, başlıyorum.
Hadi bakayım.
Ya söyle söyle bunları ya.
Dur oğlum dur yazıyorum.
kırk beş dakika akacak ya.
Her şey çok güzel olacak.
Bir.
Kara komik. Bir.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Oğlum salak salak konuşma, gel daha yazıyorum.
Burada kaldım.
Hala yazıyor. Güzel. Güzel video.